Türk Telekom'la devam edecek.
Hep hayal ettiniz. Hep bu anı beklediniz. Tablo Adalar İstanbul Maltepe'de size her katında doyasıya adalar manzarası ve ferah yaşam alanları sunuyor. Sevdiklerinizle unutulmaz anlar ve geleceğe iyi bir yatırım için sizi de Vakıf GYO güvencesiyle Tablo Adalar'a bekliyoruz. En mutlu tablolar için Tablo Adalar, Vakıf GYO. Geleneğin gücü, geleceğin inşası.
Durduğu yerde 90 yapıyor.
Çocuklar, o arabanın şarj seviyesi.
Aracınızı hızlı şarj eden e-Power'la petrol ofisi bugünden yarına hazır.
Tam aradığım gibi. Ama kartımda limit yok. E nasıl ödeyeceğim?
Ümidini hiç kırma. Çözer hepsi burada. Limit sende, hepsi pay. Taksitlerle öde hey. Lay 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 lay.
Tanıştıralım. Alışveriş arkadaşın Hepsi Pay.
Ay şöyle bir şey düşünüyorum ya bizim eski fritözün yerine.
Bir de robot süpürge mi alsak?
Tam zamanı. Hepsi burada da süpermarket alışverişleri olağanüstü. Akıl olmaz şampuanlar aldım kendime. Aynı zamanda kargo bedava. Kargo bedava ise kargoyu alır adam. Şaşkın.
Hepsi buradaya gel. Şimdi al, Şubat'ta öde.
Bu cuma BİM'de kışlık kadın ev terliği çeşitleri 37 lira 50 kuruş. Ören bayan üçlü yumak çeşitleri 39 lira 50 kuruş. Lacivert şık evrak ve laptop çantası 199 lira.
Uygun fiyat, maksimum kalite. Windowline pencere. Güvenle takılır, dünyaya açılır.
Aşkı hissettirir. Gül ve Iris'in buluşması. Şefkatle dokunur. Gül ve Frezya'nın birleşimi. Tutkuları açığa çıkarır. Gül ve Lisyantus'un uyumu. Bingo Soft Gül serisiyle her an gül anı.
Balıkesir'de üretiyoruz, tüm dünyaya ihraç ediyoruz. Güvenle takılır, dünyaya açılır. Windowline pencere.
Cumhuriyetimizin 100. yılında Teknofest coşkusu 3'e katlanıyor. Teknofest 2023 yılında İzmir, Ankara ve İstanbul'da düzenleniyor. Roket, insansız sualtı sistemleri ve daha birçok teknoloji yarışmasının yanı sıra yepyeni psikolojide teknolojik uygulamalar yarışması ile mücadele seviyesi yükseliyor. Teknofest 2023 yarışmalarında sen de yerini al. Son başvuru tarihi 20 Kasım. Başvuru ve ayrıntılı bilgi teknofest.org'da.
Uygun fiyat, maksimum kalite. Windowline pencere. Güvenle takılır, dünyaya açılır.
Hedeflerin kadar eşsiz.
Hayallerin kadar özel. Casper Nirvana C600. Çok rahat, çok profesyonel.
Uygun fiyat, maksimum kalite. Windoline pencere. Güvenle takılır, dünyaya açılır.
Zaman içinde kendi kendine kuruyup çatlayan sıradan sabunların cildinizi ne kadar kurutabileceğini tahmin edebiliyor musunuz? Ama Dove farklıdır. Dörtte bir nemlendirici krem ve nazik temizleyiciler içeren formülüyle Dove cildinizi kurutmadan temizler. Yüzünüzün ve cildinizin yumuşacık ve pürüzsüz olmasını sağlar. Dove, dermatologların bir numaralı önerisi.
Siz de kasko, trafik veya tamamlayıcı sağlık sigortası ihtiyacınız olduğunda hep iyi.com.tr'ye mutlaka bir bakın. Çünkü hep iyi hizmet, hep iyi fiyata, hep iyi sigortada. Hep iyi sigorta sizin için hep iyisi. Doğan Holding güvencesiyle.
Merhaba. Sesiniz kapalı galiba. Ha, benden mi? Bir saniye. Şu an geliyor mu? Ha, kulaklığım mı bozuldu acaba? Ay, tam vaktini buldu ya.
Aynen Selin, tam vaktini buldu. Ne de olsa 7-11 Kasım'a özel pasaj günleri başladı.
E çok iyiymiş.
Her gün farklı ürünlerde kaçırılmayacak fırsatlar ve 1000 TL'ye varan hediye çeki kazanma şansı Turkcell güvencesiyle pasajda. Sen de pasaja gel.
Dünyalar senin olsun.
Olsa dediğin ne varsa Kasım'da Trendyol'da.
Aşk kapımızı geç çaldı. Keşke Trendyol hemen çalsa. Gelen de yeni çeyizim olsa.
Hızlı teslimat da Trendyol'da. Siparişin aynı gün kargoda. Mutluluk kapıda. Süper indirim günlerinde herkes Trendyol'da. Sen de gel, fırsatları kaçırma.
Trendyol Kasım'da yine süper.
Modern mimarisi, açık çarşısı, özel sosyal alanları ve ulaşım kolaylıklarıyla siz de hemen Merkez Hayat Residence'la tanışın, merkezde yaşıyorum demenin ayrıcalığına varın. Merkez Hayat Residence.
A101.
Bu Perşembe A101'de aldın aldın. Çeşit çeşit gıda ürününde uygun fiyatları kaçırmayın.
A101 harca harca bitmez.
Logo yazılım, takım ruhu ve yenilikçi çözümleriyle büyüyen şirketlerin yanında.
Kariyerinde yeni fırsat arayanlara yüz binlercesi Kariyer.net'te. Yılda 1.6 milyondan fazla kişi yeni işini Kariyer.net'te buluyor. Hem de şirketlerine değer katan on binlerce pozisyonda. Sen de Kariyer.net'i indir, kariyerine en uygun ilanlara başvur.
Kariyer fırsatlarını keşfet, kariyer.net.
Yepyeni Cif Krem Sprey karşınızda. %100 Cif krem gücü şimdi sprey kolaylığında. Eğlencenin öncesinde, lekelerin sonrasında temizliğe nokta atışı yapar. Olay lekeleri kolay çıkarır Cif Cif.
Moda Life'da efsane Kasım indirimleri başladı. Koltuk takımları 7390 TL'den başlayan fiyatlarla. Üstelik bir günde teslim. Türkiye'nin düğün paketçisi Moda Life.
Kredi kartı başvurusu için gelmiştim. Sizinkinin böyle kampanyaları, avantajları nasıl acaba?
Bankacılıkla ilgili tüm sorularınızı Hangi Kredi'ye sorun. Bir kartı değil, her kartı inceleyin. Detayları karşılaştırın. En avantajlısına kolayca başvurun. Hangi Kredi? Bankaları bize sorun.
Herkesin biraz daha iyi hissetmeye ihtiyacı var. Özellikle sen aracına kasko yaptırmak isteyen. Hem kapsam hem fiyatta hep iyi teklifler almaya hazır mısın? Hep iyi Sigorta'da tüm süreçlerimiz dijital. Bu sayede çok daha avantajlı teklifler sunabiliyoruz. Siz de kasko, trafik veya tamamlayıcı sağlık sigortası ihtiyacınız olduğunda hep iyi.com.tr'ye mutlaka bir bakın. Çünkü hep iyi hizmet, hep iyi fiyata, hep iyi sigortada. Doğan Holding güvencesiyle.
Hedeflerin kadar eşsiz, hayallerin kadar özel. Casper Nirvana C600. Çok rahat, çok profesyonel.
Tabii tabii Rinso. Değişti Rinso bak çok güzel oldu. Bununla yıkadım tertemiz oldu. Bembeyaz oldu. Tabii tabii, tabii yeni Rinso.
Rinso doğadan esinlendi, yenilendi. Biyohijyen teknolojisiyle derinlemesine temizlik için. Tabii tabii yeni Rinso. Hem de çok hesaplı.
25 yılda tam 50 projeyi söz verdiği gibi tam zamanında hayata geçiren Akyapı yepyeni projeleriyle büyümeye devam ediyor.
Papia Pure and Soft havluya havlu attırdı sanki. Ne dersiniz? Çift taraflı yumuşaklık sağlayan B-Side teknolojisiyle Papya'nın da dokusu havlu gibi. Papia Pure and Soft günün her anında her ihtiyacınızda yanınızda. Yeni Papia Pure and Soft cildinize dost. Çünkü
hayatı büyük yaşayanlar için büyük lansman avantajlarıyla satışta Big Country, Villa, Göl, Deniz.
Olsa dediğin ne varsa Kasım'da Trendyol'da.
Aşk kapımızı geç çaldı. Keşke Trendyol hemen çalsa. Gelen de yeni çeyizim olsa.
Hızlı teslimat da Trendyol'da. Siparişin aynı gün kargoda. Mutluluk kapıda. Süper indirim günlerinde herkes Trendyol'da. Sen de gel, fırsatları kaçırma.
Trendyol Kasım'da yine süper.
Modern mimarisi, açık çarşısı, özel sosyal alanları ve ulaşım kolaylıklarıyla siz de hemen Merkez Hayat Residence'la tanışın, merkezde yaşıyorum demenin ayrıcalığına varın. Merkez Hayat Residence.
Yaklaştı ilk buluşma. Şimdi ben ne giyeceğim ya?
Kasım'da aşk bir başka. Gönderdim linki sana. Bir elbise, bir çanta, kuponlar da var daha.
Hepsi Burada'ya gel. Şimdi al, Şubat'ta taksitle ödemeye başla.
Hepsi burada.
Türk Telekom'la devam ediyor.